Eskilerinde dediği gibi Mart kapıdan baktırdı. Ayın bitmesine günler kala Uşak'a kar tekrar geldi. Bakalım Uşaklı vatandaşlar bu durumla ilgili neler söyledi?
Vallahi Mart kapıdan baktırı kazma kürek yaktır derler ama bu yani kar iyi değil. Neden desen ya, eriklerin çiçeklerini falan hep öldürür. İleşberi öldürür.
Mart ayının bitmesine günler kala Uşak'a kar yağdı. Ne düşünüyorsunuz?
Çok iyi, verimli, harika bir şey. Bulunmayan bir nimet.
Bayağı iyi, mutluyuz yani. Kuraklık gidiyor, hava iyi oldu yani.
Vallahi çok güzel. Çok mutluyuz. Uşak'ta ilk defa senenin içinde bir kar yağdı. Güzel. Temennisini dileriz.
Mart ayı bitiyor, kar yağdı Uşak'a. Siz ne düşünüyorsunuz?
Yağsın ya. Yağsın, memleketimiz zaten kurak. Yağsın.
Mart kapıdan baktı, kazma kürek yaptırır. Kışın olmayan yağmur kar şimdi yağmaya başladı.
Doğanın dengesi bozuluyor. Denizde ve karada dengeler değişti. Üzüntülüyüz. Aydın bir yurttaş olarak gerçekten üzgünüm. Dua etmekten başka çaremiz yok.
Ne düşüneyim kızım? Hava, mevsim, her şey. İnsanlar değişiyor, mevsim değişiyor.
Mart kapıdan baktırır derler. Atasözümüz doğru. Onun için bir şey demiyorum. Kar çok geç yağdı. Bizim buralarda değil esasını Muratlar'ın eteklerinde kar. Burada kar yok. Bizim kışımız Nisan'ı geçer.
Bu ayda kar yağması çok anormal değil mi zaten? Hani normal değil yani. Biz şaşırdık yani, normal yazı beklerken iki üç gündür yani tişörtle gezerken bir anda karın yağması normal değil bence.
E, bence güzel oldu çünkü toprağın ıslanması güzel oldu. Yani iklim açısından güzel oldu. Bu sene kış yaşayamadık. Bence şu an güzel yani. E, keşke hep yağsa <laughs> öyle diyelim. Ama e, iklimsel olarak da sıcak geçecek belli yani. Çünkü kışın yaşayamadık, yazın kışı yaşıyoruz. Allah sonumuzu hayır etsin.
Kötü oldu. Biz inşaatta çalıştığımız için kötü oldu. Ama yine de iyi oldu yani. Yani havalar zaten sıcak gidiyordu. Güzel oldu yani.
Mutlu musun kar yağdığı için?
Evet.
Sence böyle yağsın mı daha fazla?
Evet.